C S ikinin ban koruma sistemi olan vac live sistemi üç hileciyi ne kadar kısa süre tespit edebilir? Bugün bunu test edeceğiz arkadaşlar. Yanımda üç adet arkadaş, bir tane de hakem konuğumuz var arkadaşlar. Hakem konuğumuz şu an gizli ama tanıyorsunuz zaten onu. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. dört kişiye on beş günlük xhanger yazılım çekilişi var. Sadece bu videoya özel ve haftaya sonuçlanacak. Açıklama kısmındaki linkten ve yorumlarda sabit olan linkten çekilişe hemen katılabilirsiniz. Mutlaka katıl, katılmaz oluyorsan kazanacaksın. üç arkadaşımız Arda ve Nagi. Yani benle beraber üç oluyor. Kendimi de sayarsam. Arda hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Arda, nasılsın, iyi misin?
İyi Allah şükür, sizi sormalı.
Ben de çok iyiyim, Allah razı olsun. Nagi kardeşim, ismi neydi senin?
Umut.
Umut kardeşim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun, ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz de bizim olduk şimdi.
Hep öyleyiz.
Arkadaşlar durun şimdi, durun şimdi, durun şimdi. Durdunuz mu? Menüyü açın abi. Hileyi kökleyebildiğiniz kadar köklüyorsunuz. Bugün olay arkadaşlar vac live yemeye çalışıyoruz. Hileyi en full'le kullanacağız, tamam mı? Oyun oyunun on saniye bitmesi istiyorum.
Bir-
Round mount vermek istemiyorum, tamam mı? Böyle her herkes biz öldürelim böyle. Kimse şey yapmayalım. Herkesi öldürün abi. Bas bas bas. Vur orası çocuğuna vur. Bak bir tane kill aldım.
Adam hile.
Adam hile olabilir kardeşim, olabilir, normaldir. Biz de hileyiz amına koyayım, ağlama. <laughs> Dur. Bak aldım. Şimdi ise hakem gizli olan konumuza gelelim. Lego ben mi konuşacağım?
Vermeyeceğim yarra.
He, şey ben for, formu vereyim sana. Lego kardeşim hoş geldin falan mı diyeyim?
Ha, tabii lan.
Arkadaşlar bu adamla iki yıldır görüşmüyorum. En son bununla beraber video çektik. Sonra götü kalktı. Bir daha asla bize selam sabahı kesti. Şimdi ise videomuza tekrardan konuk oldu. Benimle tekrar samimi en, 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 en yakın arkadaş olmak istemiş.
E, e, e.
Benimle tekrardan yakın arkadaş olmak istiyormuş.
He.
Dedim gel dedim, belki dedim düşünürüz dedim. Videodan sonra dedim konuşuruz, onlara sıkıntı yok. Lego Laf karşımızda. Hoş geldin Lego Laf.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim kardeşim ben vallahi. Sen kendini özlettin. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum kardeşim. Ot gibi yaşıyorum amına koyayım. Depresyondayım. Yatağımdan çıkmadım beş gün. Evet, Antalya'dan geldiğimden beri depresyondayım kardeşim. Seninle ayrı kalmak beni çok üzdü.
Vallahi ben inanmıyorum. Bu muamele gibi geldi bana ama.
Muamele zaten oğlum amına koyayım.
Abi seni seviyoruz. Bizimle aranı açma. Bak insanlar da seni seviyor. Ee, bir tane izleyici var, az önce geldi zaten.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Çocuk diyor ki abi diyor, seni diyor bir yıldır izliyorum diyor. Eyvallah kardeşim. Çocuk bir yıldır izliyor ama Lego'yu çok seviyor çocuk. Yani Lego ile iki tane falan videomuz var. Lego ile olan videoları falan bayılmış. Lego'yu çok seviyor. Lego abi nerede diyor. Lego abin yok. Lego abin artık büyüdü. Lego abin artık farklı farklı şey yapıyor.
Ne abin artık yok.
Yeni girişimler peşinde. Burger dükkanı açacakmış. Yarrama bak.
Kardeşim niye hemen amına koyayım işimizi al.
İş fikrini.
İşimizi var ya verdi ya hemen.
Kanka yanlış anlama da iş fikrim de çok özgün bir iş fikriymiş gerçekten yani. <laughs> Burger dükkanı da hiç yoktu amına koyayım zaten Türkiye'de.
Tabii kardeşim amına koyayım. Oğlum bak gözü kararttım amına koyayım. Sizin istedikleriniz sizin olsun amına koyayım. Ben hak ettiklerimin peşindeyim kardeş.
FiveM oynuyorsun galiba bu sıralar.
Geri başlayacakmış.
<laughs>
Başlamıyordu.
Geri başlayacağım amına.
Bu arada e, hemen reklamı da yapalım beyler, şey reklam önemli biliyorsunuz.
<laughs>
Kullandığımız Zilon'un xhanger yazılımın reklamını kim yapmak ister? Ay
Kullandığımız ile xhanger yazılım arkadaşlar. seksen sekiz senedir kimseye VAC ban yedirmedi. Artık vac live geldi. vac live de yedirmiyor. Şimdi deneyeceğiz hatta.
Vac Live ama şey yani o bizlik değil yani yine.
Bakalım.
Biz elimizden geleni yapıyoruz da yani işe.
Ha, bizlik değil yani, pardon öyleymiş kardeşim. Kusura bakmayın.
Şey yani bilgileri doğru verelim lütfen.
Pardon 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 benim hata.
Ee, arkadaşlar seksen sekiz senedir VAC ban yedirmedi. vac live çıktı. VAC Live'ı da köklemezseniz yedirmiyor amına koyayım.
Bu bilgileri verdiğiniz için teşekkür ederiz. Kullandığınız xhanger cihazım. Beğendiyseniz siz de açmak isterseniz alabilirsiniz. Paranız yoksa bedava versiyonu var. Denemek için onu da aynı şekilde alabilirsiniz arkadaşlar.
Aranız yoksa Ali'ye söyleyin, Ali kıyak yapar lan amına. Yapmaz mısın kardeşim?
Yok kanka, yapmıyorum genel olarak. O eskide kaldı.
Öğrenci dürüm şeklinde.
Ee, az önce şey yazdı. Bir tane ünlü bir çocuk yazdı kanka. İsimleri vermiyoruz. Ünlü insanlar da hile kullanıyor, tamam mı? Ee, neyse çocuğa şey dedim. Ee, hileyi denemek istiyorum falan filan. Gel dedim, sana üç gün hediye edeyim dedim, tamam mı? Ardından beş dakika sonra bizim sesten bir tane çocuk gel geldi. Abi dedi işte bana dedi iki gün verir misin? Çocuğa on beş dakika verdim. Sonra çocuk dedi ki abi dedi o çocuğa dedi üç gün veriyorsun dedi. Bana niye dedi on beş dakika veriyorsun? Sonra ben de düşündüm, dedim ki biz dedim zenginin dostuyuz, fakirin dostu değiliz dedim. Yanımızda aç adam istemiyoruz. Baktığın zaman aslında zengin adamın parası var. Zengin adamın para vermesi lazım ama biz zenginden para almıyoruz, fakirden alıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu videoya on bin like gelirse Ali e, anti O B S isti anti O B S Ananın amı konuşamadım.
Bir tane daha mı? İsteyen, benden anti-O B S isteyen ünlü yayıncıyı mı ifşa alıyoruz yoksa Lego?
Aynen aynen. Anti O B S'ten ünlü yayıncıları ifşa alacak arkadaşlar.
Peki.
on bin like.
İki kişi var önünde.
Bana mı diyorsun?
Oğlum S C kullanan mı kaldı amına koyayım? Yürü oğlum.
Arkanda arkanda. Yok sende var biliyorum.
Bana mı dedin sen onu?
Yok yok sen demedim ya.
Ha, bende hile var amına koyayım çünkü. Mugocu hile bu arada beyler, karşı takımdaki, haberiniz olsun.
Ondan diyorum ya.
Hadi lan Lego, aslanım benim hileyi de sikiyor. Sağında ıh lan aslanım benim be. Helal olsun lan sana.
Oy.
Oğlum bu adam bu arada Lego hile kullanmıyor şu anda. Yani kullanıyorsa da bilmiyoruz. Ee, kullanmadığını iddia <laughs> kullanmadığını iddia ediyor.
Kullanmıyorum oğlum.
Adamı izliyor, ben gördüm şuradan çıkan adama aim koyarak vurdum.
Değil mi? Lego lafta kesin hile var.
Evet.
Muamele yapmayın kardeşler de sporcu falan oluruz amına koyayım. Bu video ortaya çıkarsa sikerim sizi. Artık anneme bir ev alabileceğim.
Vallahi kanka burger dükkanı mı açacaksın, ünlü mü olacaksın? Ben bir karar vermelisin.
Kanka ünlü olacağım. Burger dükkanı bak, yatırıma bak amına koyayım.
Sonra burger dükkanı açacaksın.
Oğlum abartmayın, yazık garibanlara amına koyayım. Siktiniz attınız.
Oğlum videonun olayı o amına koyayım Lego.
Adamlar hile.
Adamın olayı o, videonun olayı o. Belli edebildiğimiz kadar belli etmek zorundayız.
Pardon kanka.
Ve kaybı kaç saniye yiyeceğiz hadi.
Aynen. Hızlı yemek, anladın mı? Şu an yememiz lazım aslında.
Tamam tamam gidiyorum ben yedirmeye gidiyorum. Rahatta kalın.
Hadi hadi yap bakayım.
Hadi lan.
Beni boostlayın kardeş. Lan bana sık yarragım.
Lan.
Ananı sikerim senin ha.
Hallettik hallettik, sıkıntı yok.
Orospu çocuğu.
Şey, bizden önce şey yiyecek, Lego yiyecek bana.
Ya Lego bende hala şey paranoyası var lan. Kamera kayıtta mı diye dakikada bir kalkıp bakıyorum ama.
Ama seni iyi gördüm Ali Kat.
Nasıl yani?
Vallahi iyi gördüm. Yani
Kameranın arkasında ayna koysana.
Nasıl yani?
tamamen eski mentalini tekrardan toparlamış gibisin yani.
Kanka bir şey değil mi? Şu an kendimi yenilmez hissediyorum gerçekten. Ee, şey olarak böyle demir mindset var ya ve metal mindset, böyle de yenilmez. Hiçbir şey canımı sıkamıyor.
Aynen.
Şu kötü olaylar da yaşıyorum son zamanlarda ama ona rağmen böyle mesela düz disiplin çok güzel bir şey, anlatabiliyor muyum? Açıyorum videomu çekiyorum abi, disiplinliyim.
Tabii canım ya.
Ee, ve o insanı da iyi hissettiriyor Lego, biliyor musun? Yani disiplinli bir şey yapmak. Bunu paraya değil, sadece para için değil. Yani oturup spor salonuna bile gitmek her gün belki de bir disiplin göstergesi. Anlatabiliyor muyum? Al son adamı da vurdum. Aman. Sen kimsin? Bu bizden bir aynen.
Oğlum hilelerin yanında birinci olmak peki? Aman koyduğumun hileleri.
Sen aa oğlum Lego bir şey diyeceğim. Gerçekten videoda hile kullanıyorsan söylesene, ben keserim buraya videoyu koymam, sıkıntı yok.
Yok kanka kullanmıyorum. Yemin ederim kullanmıyorum.
Vallahi kanka söylesene.
Keserim burayı, her yerde paylaşırım ya kesin.
Lego yüzüne kezzap dökerim, Bergen gibi yakarım seni, amına koydu.
Yok ya manyağa bak.
Kamera her dakika baksana. Kameranın arkasına ayna koyup aynadan baksana.
Kanka çok zekice bir tane çocuk vardı. Ee, A M D sponsor oldu çocuğa, hatırlıyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Facecam yoktu amına kodumun çocuğun, şey yapıyordu.
<laughs> Biliyorum.
Ee, kasayı çekiyordu telefonda amına koyayım. Sağda da ayna vardı, aynadan facecam yapıyordu.
Zekiceydi o zamanlar bu arada. O çocuk kıskanmıştım biliyor musun? A M D sponsor olduğu için. Aa atamıyoruz oğlum.
Yanlışlıkla size girdim.
Oylama başarısız diyor. Çocuk haklıymış amına koyayım. Vallahi atamıyoruz amına koyayım.
Oğlum öyle bir şey. Ne zaman var amına? Ne zaman oluyor?
Abi bir info geldi az önce Arda'dan.
Ya sen
Arda dedi ki e, dört kişi takım girerseniz beşinciyi atamıyorsunuz dedi. Atamıyormuşuz gerçekten. Biz öyle bilmiyorduk.
Biz bayağı taşla geçtik diyelim.
Bayağı <laughs> atamıyormuşuz.
beni beni burada aşağıladılar ya. Hatta iddiaya girdi dedi ki dedi ki on yıllık hile harcam dedi, ben tamam dedim. <laughs> Yeter.
Ne oldu Arda?
Ya pompalı ne anasını gör.
Abi bir şey diyeceğim, round vermiyoruz ha.
Helal lan. Bana keleş alsana, altında keleş var. Bekle, bekle. Ali keleş al. Adamsın.
Kim keleş istiyor?
At kardeşim benim. Atsana oğlum keleşi. Amına kodumu çakalı atsana keleşi. A W P atacağım sana. Bak göt.
Atamam atamam atamam, ben kullanacağım ya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Lego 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 YouTube video şeyi benim benim kanal benim ya. Ben şey yapacağım.
Pardon kanka unutmuşum ya.
Yani şey benim yani, aktör benim aktör benim.
Ha, tabanca. <laughs>
Rol çalma rol çalma Lego benim benim.
Bu ne lan?
Biz kanka sikiyoruz lan gevşek sen. Aa, bak orospu çocuğu.
E Arda.
T-side'da bekliyor amına kodumun özürlüsü.
Nerede?
Ya bu T'nin olayı rushlamak değil mi amına koyayım ya?
Ha evet gördüm onu. Oğlum o hile olduğumuzu biliyor ya, raşlamamızı istiyor kanka çocuk üzerine.
Biz mi yanlış biliyoruz? Baba bak çakala bak amına karda oturuyor orospu çocuğu. Ali koşarak sıkma oğlum.
Siktiler zaten. <laughs>
Hala koşarak sıkıyorsun bak. En son Antalya'ya geldiğimde de koşarak sıkıyordum, burada da koşarak sıkıyorum.
Oğlum ben zaten iyi oynayamadığım için hile kullanıyorum amına koyayım. Kanka eşek misiniz amına koyayım? Al nerede A K'yi al götüne sok. E Arda anlat bakalım kardeşim, ne kadar xhanger kullanıyorsun? Memnun musun? İnsanlara önerir misin? Hemen bir şeyler söyle satın alsınlar.
Ne kadar kullanıyorum?
Kötü şeyler söyleme sakın, tamam mı?
En büyük örneğini söylüyorum kötü olarak. Bağımlılık yapıyor amına.
Oy oy tamam beş gün hediye edeceğim tamam. Başka biraz daha öv.
Ha, tamam artı iki gün daha be takılalım buraya.
Daha iki günde Lego'dan geldi.
Sen.
Tamam. Biraz daha övsen Arda.
Nasıl öyle başka nasıl öyle? Ya ben bağımlılık Allah çarpsın her ay yeniletiyor bana hile ya.
Öv güzel şeyler söyle.
Ben bir aylık alıyorum bir de oynamam diyorum C S. C S oynamayan insana C S oynatmaya başladı bana.
Kesinlikle. Beşimiz de adamı kovalıyoruz amına koyayım. Bas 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 sikin onu sikin onu bas bas bas.
Ben vuracağım orada.
Hadi diğeri geldi diğeri geldi
Ali'yi de vurdum
Sakın lan.
diğeri geldi.
amına koyayım. Ananı sikeyim.
Aslanım benim. E süper.
Hayır ben şunu fark ettim. Var ya Nagi kendisini emotunu daha çok sağlamlamıştım. Ben adama sıkıyorum başka yere atıyorum mermi.
Nagi kardeşim sen konuş biraz, pasif kaldın kardeşim. Biraz şey anlat sen xhanger ön...
Konuşayım abi. Normal her gün her gün hiledeyim. üç dört aydır xhanger kullanıyorum aralıksız.
Hayır Nagi yalanı bırak oğlum. Arkadaşlar Nagi'yi ben gördüm, bu çocuk şey yapıyor. doksan beş tane hile kullanıyor böyle, böyle tüm hilelerin gurmesi gibi, tamam mı bu çocuk şey gibi bu mekanlara gelen bu Michelin yıldızı falan
<laughs>
Gurmesi.
veren e, gurme diyorlar değil mi onlar, aynen gurme, hile gurmesi bu adam. Nagi hile gurmesi olarak kardeşim xhanger'a şu bir objektif değerlendirme yapsana. Gerçekten ben senin fikirlerini merak ediyorum. İnsanlar da senden bir duysunlar.
Yani
Belki bize inanmıyorlar, anlatabiliyor muyum? Senden bir güzel şeyler duysunlar.
yani Legit için güzel hile. He- Özellikleri güzel. E S P'si düzgün.
Hı hı.
Herhangi bir sorunu yok.
Hı hı.
Gelebilecek özellik ekstradan bu E S P'ye şey ekranda değilken şey olabilir işte.
Mevlana mı?
Ekranda oklarla adamın yerini gösterebilir veya radar tarzı.
O ne oğlum? Off screen arrow diyorsun aynen. Bildim onu.
Aynen off screen arrow adı aklıma gelmedi. Onlar gelebilir. Onun dışında zaten vac Live yedirmiyor. Zaten şu an full rage.
Bakalım göreceğiz onu.
Göreceğiz onu.
Mevlana gelir mi?
Mevlana hayır gelmeyecek ya. Çünkü biz legit oynamak için, yani rekabetçi oynamak için tasarlanmış bir yazılım. Biz hile versus hile oynayın diye satmıyoruz bu yazılımı arkadaşlar. Yani hile olmayan insanların oyununu bozun diye satıyoruz. Yani bizim amacımız, niyetimiz tamamen farklı. Sen şey diyorsun, araba alıyorsun amına koyayım, araba gemide, yani gemi gibi gitsin, denize de girsin istiyorsun. Öyle şey olur mu kardeşim? Şimdiden birini seçecek.
Mesela şey her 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 şeyin bir ekolü var yani.
Hı hı.
İşte Volvo'nun güvenliğiyle, B M W'nin motoruyla.
Kesinlikle.
Obaya girmeyelim
X
Volkswagen'in neyi var kanka?
ama.
bu da legit hile kardeşim, anladın mı?
Volkswagen'in neyi var kanka? Volkswagen'in.
Legit hile alın
<laughs>
Volkswagen'in neyi var?
amına.
Volkswagen'in ekolünü bana söyler misin?
Volkswagen'in ekolü mü? Rahat.
Evet. Volkswagen Golf aracım var benim Lego laf biliyorsun.
Bilmiyorum ya.
E, aracım son üç haftada, sanayide üç haftadır elli bin lira e, masraf çıkardı. Volkswagen, Volkswagen Golf.
Oğlum senin o araba sana dayanıyor zaten amına koyayım. Daha arabadan ne istiyorsun?
Ben ne yapayım? Ne yaptım oğlum ben arabaya?
O, ara o araba çok bile dayandı biliyor musun amına koyayım?
Biniyorum amına koyayım arabaya. Oğlum ne yaptım ki arabaya ben? Niye öyle konuşuyorsunuz abi arabaya? Ben ne yaptım?
Ben bir gün Ali'yi şeyde gördüm arkadaşlar. Bir tane böyle e, holigan şeyler olur ya, araba kullanan holigan Instagram sayfaları.
Lüks, lüks patronlar camiası mı?
Onda gördüm, Ali dedim sen misin amına koyayım?
Kanka oluyor yani. Şimdi genç adamız kanka. Ben şimdi kanım hızlı kaynıyor, anlatabiliyor muyum? S- e, trafik suçları işleyebiliyoruz yani biz de ara sıra. Ama arabayla araba bunu anlamıyor ki. Ya, suç işledim bilmiyor yani araba. Anlıyor mu? Bir şey diyeceğim bu arada, ilk roundu vermeyelim. Mirzota al oyunu kanka. Mirzota bizden miydi? Yok değil. Lego al oyunu. Lego çıkacak. Çıkacak kapının arkasında.
Lego adamın canı sıfır.
Döndü dur.
Bir.
Canı bir falan kanka Lego. Lego dur, sakin ol. Calm down baby. Adam tünele gitti. Tünele gitti.
Tünele girdi adam, tünele girdi.
Tünele gitti adam. Tünele gitti. Lego bu oyunu alın bak, bir round bile vermedik Lego. Bu roundu verirsek kanka önüne gelecek. Dur hayır, pusuyor gitme A P'si falan atmıyor pusuyor gitti.
Gitme gitme gitme.
Lütfen. Üstten bakıyor, üstten bakıyor,
Zıplayarak fake verirsen adam
Amına
üstten bakıyor.
kaçırır mermiyi.
koyayım kardeşim.
Üstten bakıyor.
Yukarıda bekliyor.
Heyecanlandım.
Üstten bakıyor, yukarıdan bakıyor, aşağıdan değil. Geliyor geliyor,
Geldi.
Geliyor,
Geldi.
aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor.
geliyor.
Geldi. Ih, aslanım benim be.
Öldü ya.
Aferin lan sana. Aynı öğrettiğim gibi. Abisinin kardeşi, aferin sana. Böyle oynamaya devam et, tamam. FiveM'de böyle R P yapsam banlarlar mı Lego laf?
Anla, banla. Gel lan FiveM çeken bir dahakine.
Kanka ben hiç FiveM oynamadım bu arada. on numara beş yıldız. Abi ben hiç oynamadım FiveM. G T A beşte hiç oynamadım. Benim bilgisayarım hiç kaldırmıyordu garibandım. Bir gigabayt RAM'li bilgisayarım vardı.
Kaldırır lan kardeşim.
Yoksa G T A beş bir anda playlist mi patlattık bir dahaki videoda?
O ne demek?
Şey var ya böyle. Ben kime vurdum? <laughs> Önüme niye geç?
Ya niye bana vuruyorsun kanka amına koyayım ya?
<laughs> Aimbot kaydı.
O...
Şans.
Bu ne kanka?
Vur onu.
Bu aimbot çok fena.
Vur onu.
Bak bak.
Hadi geçme önüme, önüme geçme, ban yiyeceğim.
Ne ben ya.
Abi bir şey diyeceğim. Oğlum bu videonun olayı vac live testiydi amına koyayım. Biz vac live yemedik. Böyle iş mi olur amına koyayım?
Demek ki hile çok kötü arkadaşlar. Siz de satın alabilirsiniz. Hem de çok uygun fiyata.
<coughs> Ananı sikim ölüyordum.
Öldü amına.
Paf içmeyin oğlum. İlk video yirmi yedi dakika. İkinci video yirmi iki dakika. Ban süreleri bunlar, tamam mı? yirmi iki dakikada ban yedirdi. Bu video çektik çektik kaç dakika olmuş? on yedi dakika olmuş. Zaten on üç roundu da aldık. Ban yedirmedi. Bizlik hiçbir durum yok. Bugün test ettik ve ban yemedi. Demek ki şu sıralar vac live sıkıntı da kardeşim. Bu da bu anlama geliyor. Ama sakın evde denemeyin. Siz denemeyin kardeşim. Biz deniyoruz. Bugün non-prime metoda vac live'ı test ettik arkadaşlar. Bu arkadaşımızla beraber. Hepsinin tek tek ellerinden öpüyorum. Hepsine selamlar, sevgilerimi aktarıyorum. Arkadaşlar çok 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 teşekkür ederim videoya geldiğiniz için.
<laughs>
Bir şey söylemek istemezseniz hadi kapatalım videoyu. İşimiz gücümüz, hepimizin işi gücü var.
Evet, evet, bir şey değil kardeşim.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Kanala abone olup like atın arkadaşlar.
<laughs>
Videonun devamını isterseniz gene çekeriz. Bu sefer dört hileciyle çekeriz.
dört kişi olacak bu sefer.
Onun dışında bir şey yok.
O zaman kapatıyorum videoyu. Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.